Yürüyor Ayşe gelin. Kadirli'nin andırında menem dinliyor Ayşe gelin. Ayağına giymiş şalvarını, öldüm yalvar yalvarayım. Ben seni gördüm göreli, aklım gider Ayşe gelin. Bozulma yok. Seni gördüm göreli, aklım gider Ayşe gelin. Boyu selvi dalı gibi, ağzı şeker balı gibi. Söyle diyorum deli gibi, yeter kalayan Ayşe gelin. Söyle diyorum deli gibi, yeter kalayan Ayşe gelin. Selam söyleyen nazlı dostana, gül gönderir deste deste. Seni gördüm oldum hasta, kaldır beni Ayşe gelin. Seni gördüm oldum hasta, kaldır beni Ayşe gelin. Der biter bu Ayşe gelin de Bektaşlı'danmış. Gülay.
Şey,
Emmimin kızı Ayşe vardı. O mu diye bir adama sordum da dedi ki yok dedi, o dedi Bektaşlı'danım o gelin dedi.
Şey demedim ya, gel lan şatera gitmiş.
Bilmez.
Bilir demiyorum canım.